Daha önce kömür sabunu ve bileşimini gördünüz mü? Bundan daha şaşırtıcı olan bir şey varsa da o da kömürün son zamanlarda üretilen birçok cilt bakım ürününde ana madde olarak kullanılması ve muhteşem faydalarının görülmesi. İnanılması zor değil mi? O halde gelin kömürün ve aktif kömür sabununun faydalarına detaylı bir şekilde bakalım. Bize destek vermek için videoya beğeni atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Birçoğumuz yağlı cildimizi tedavi etmek için sayısız yöntem denemişizdir. Bu durum özellikle yaz aylarında daha da kötüleşir. Kömür sabunu cildin üzerindeki kirlerle birlikte fazla yağı da emer. Bu da sizi yağlı cilt görüntüsünden kurtarır. Dahası zamanla yüzeydeki istenmeyen yağları da ortadan kaldırır. Kömür sabununun yüzdeki yağları kontrol etme ve gözeneklerde oluşan pürüzleri giderme gibi bir özelliği vardır. Aynı zamanda ölü hücrelerin giderilmesinde de etkilidir. Bu da bize temiz ve pürüzsüz bir cilt sağlar. Aktif kömür sabunu akne tedavisinde oldukça yararlı bir malzeme olarak bilinir. Yalnızca toksinlerin giderilmesini sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda cilt pürüzlerini de giderir ve böylece akne tedavisine yardımcı olmuş olur. Hatta akneden kaynaklanan yüz lekelerini bile temizler. Eğer dış mekanlarda duman, toz ve kirliliğin içinde çok fazla vakit geçiriyorsanız gözeneklerinizin içine dolan kirlerin onları daha belirgin ve geniş gösterdiğini fark etmişsinizdir. Belli bir süre sonra bu gözenekler cilt üzerinde rahatça görülmeye başlarlar. Bunun en iyi çözümü ise kömür sabunudur. Yalnızca kir tabakasını kaldırmakla kalmaz. Aynı zamanda tıkanmış gözenekleri de tedavi eder ve boyutlarını küçültür. Cildin sarkması yaşlılık çağının belirtisidir. Bunu önlemek için erkenden adım atmak önemlidir. Kömürün cildi hızlı bir şekilde sıkılaştırma ve genç gösterme özelliği de vardır. Herhangi bir cilt bakım ürünü kullanırken ürünün cilt ile olan uygunluğu önemli bir konudur. Neyse ki kömür tüm cilt tipleri için uygundur. Bir yandan yağlı cildin fazla yağını emerken diğer yandan da kuru cildi nemlendirir ve besler. Dahası hassas ciltler için de uygundur. Cilt alerjisini ve yüzdeki kızarıklığı tedavi edici bir özelliği de vardır. Kömür sabunu erken yaşlanmayı durdurmak için kullanılan etkili bir yöntemdir. Kırışıklıkların ve ince çizgileri ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Böylece yaşlı görünmenizi, donuk ve yorgun bir yüz ifadesine sahip olmanızı engeller. Kömür sabununu düzenli kullanmak, lekesiz bir cilde sahip olmak için muhteşem bir yoldur. Bahsettiğimiz gibi ciltteki pürüzleri ve toksinleri ortadan kaldırır. Aynı zamanda peeling etkisi de vardır.
Harika bir peeling yani pullanmayı önleyici etkisi olan, ciltteki ölü hücreleri ve kir kalıntılarını temizleyen kömür sabunu aynı zamanda sedef hastalığını ve egzamayı da tedavi eder. Kuru ve çatlamış cilt için etkili bir tedavidir. Bazı durumlarda ise hastalığın yeniden ortaya çıkmasını engeller. Kömür sabununun hem sabun hem de şampuan olarak kullanımı eşsizdir. Sabun olarak kullanıldığında kepek ve kuru saç derisi gibi cilt sorunlarını tedavi etmeye yardımcı olur. Aktif kömür sabunu saydığımız bunca faydasına rağmen oldukça ucuzdur. Cildinizi şımartılmış ve görkemli hissetmeniz için çok fazla köpürür. Siz de aktif kömür sabunu kullandıysanız ya da kullanmayı düşünüyorsanız yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz.